Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün yeni bir video attım. Bibi'yi maxladım arkadaşlar. 2 yıldız gücünü de aldım. Hala Spike var. Ve şu an hesabımı silmiştim. Tekrar yükledim. Yeni karakter Amber geldi. Ve şu an kendime karakter çıkartmayı bekliyordum. Az önce mega kutu açtım. Ama olacağı gibi çıkmadı. Hiçbir mega kutudan çıkmadı. Şu anki Brawl Pass'ta. Şu an kendi yaptığım haritayla oynayacağım. Şunun ismini değiştirelim. Çok oldu ya. Nasıl? Kıya. Tamam.
Let's play. Hey, show some respect.
Allah, nasıl açacağımı unuttum ya.
Let's play. Hey, show some respect.
Here I go. Let's play. Somebody order a knuckle sandwich.
Abi gerçeğini oynayacağım tek hesaplar. Hangisi benim için daha iyi olur? Tek hesaplaşmada olacağım için bence bu daha iyi olur.
Mr. Bat wants to play.
Abi ya. Orada ilk başta kutuya vurmuştu. Farkında mısınız?
Mr. Bat wants to play.
Durun, savaş günlüğü. Kendi yaptığım haritada kazanmışız.
Mr. Bat wants to play.
Ha, çıktım, gol attım, çıktım ya. Abi Brock'un yeni aksesuarı geldi. Ana ben yeni görüyorum. Durun. Bir bakalım bakalım bakalım. Sahtekar. Nita'nın ayısı aldığı hasarı 3.0 saniyeliğine %35 azaltan bir kalkan elde eder. Wow. Yeni gelelim.
Deneyelim. Aksesuarı. Wow. Bununla en iyi şu aksesuar olur. Dur mesela şöyle deneyelim. Bakın. Ay sonradan yaptı ya. Heh, tekrar doldu. Abi 10.427 kupam var. Abi arkadaşımla kurduğum kulübe isteyen gelebilir. İsteyen de gelmez.
3, 2, 1, blast off! Let's settle this beef. Don't mess with my crew.
Abi birçoğunuz biliyordur. En hızlı Crow, yani Türkçesi karga. Crow en iyi, en hızlı robotu öldürüyor şu an.
Get out of here! Talk is cheap.
Bu videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinizi koronadan koruyun.
Watch out!